otuz beş T L. Oha. Hayatımda ilk defa sokak sushicisi görüyorum abi. Tayland, Bangkok deyince gece hayatının en aktif olan yerlerinden bir tanesi. Bu arada abi bakın şurada mavili bir abi görebilirsiniz. Adam ciddi ciddi akreple böyle örümcek falan satıyor. <laughs> Oo, bacak bacak kaldırdı abi, bir şeyler yapıyor. Yılan, tarantula, akrep hepsi var. Güneş kremi süreli ve şöyle cırtlak yeşil tişörtümle birlikte herkese kalimera günaydınlar. Hatırlarsanız en son Yunanistan'da adalara gelmiştim. Ve <laughs> hala adalardayım. Şöyle sabah yataktan kalkıp açıyorum. Perdemi çekiyorum ve karşımda görebilirsiniz eşsiz bir manzara. Resmen var ya sabah beş altı gibi kalktım. Geldim şuraya şöyle uzandım abi ve dalga sesleriyle birlikte zaten havada sıcak. Böyle hafif bir esinti ama ılık bir esinti. O kadar güzel ki, o kadar huzurlu ki. Ama tabii ki de konumuz bu değil. Şu güzelliği merak ediyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bugünkü videoya geçmeden önce hemen şu eşyaları toplayıp. Bu arada şunu biliyorsunuz değil mi? Polonya'dayken almıştık Rana'yla. Abi sabahları şunu var ya kafama şöyle geçiriyorum. Vallahi artık gezilerime de getiriyorum şunu. O kadar güzel ki. Resmen yani kafanda birikmiş o stres bir şarıl şarıl akıyor şöyle baştan aşağı. Bak yani gerçekten gözümden de belli oluyordur belki. <laughs> Özellikle başkası yapınca ama çok daha etkili oluyor. Kendiniz yapınca da yine hissediyorsunuz tabi. Of çok iyi ya. Yemin ederim. <laughs> Tüyler diken diken oluyor. Vallahi alırsanız tavsiye ederim. Yani harcadığım en mantıklı yüz lira olabilir. Daha sonrasında A T V'mizi atlayıp tekrar limana doğru gideceğiz. Ardından gemimizi yakalayıp. Ya abi gemi bıraka bıraka limanın en uç noktasına bıraktı. Uç noktasına geldiğimiz için otuz yedi dakika yürü <laughs> yürüme gösteriyor ve deli sıcak. Yani neon yeşili giyiyorum. Resmen neon yeşili giyiyorum. Ya of otuz dakika kim yürüyecek ya? Neyse Atina'ya gelmişken hızımı alamayıp oradan uçakla İstanbul'a uçtum. Kıyafetlerimi yıkadım, valizimi açtım, valizimi doldurdum. Arabaya atladım, havalimanına geldim. Kontrolden geçip uçağıma doğru yürüdüm. Uçak çok rahat değildi ama aktarma için Hindistan'a vardım. Kısa süreliğine de olsa şöyle Hindistan'ın kokusunu içime çekmek. Ulan insan memleketi gibi özlüyor be burayı. <laughs> Bu arada bilginize böyle Hindistan'da yemek yiyecekseniz havalimanı neredeyse dışarıyla aynı fiyat. Yani bizim havalimanında da gelirken baktım sekiz yüz lira olan bir şey burada iki yüz kırk lira. Yani zaten olması gereken bu bence ama buraya gelirseniz gönül rahatlığıyla yemek yiyebilirsiniz. Ha yok yabancı marka değil de şöyle Hint yemekleri yerim diyorsanız da zaten seksen doksan liraya bile yemek var. Ya valla Hindistan canım ciğerim güzelim ya. Seviyorum ulan bu ülkeyi ya. Bir de bakın adamlar o kadar acı seviyor ki her masaya, hatta şu kenara falan da görebilirsiniz. Tabasco koymuşlar. <laughs> Yalan yok, İstanbul'da yemek istemiştim, yememiştim pahalı diye. <laughs> Burada yiyorum, afiyet olsun. Ülkemde kazıklanmaktan sıkıldım. Hmm, balon numara şu. Neyse sonra iyi kötü aktarmamızı yaptık ve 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 arkadaşlar herkese Bangkok'ta bir duştan selamünaleyküm, konnichiwa. <laughs> Hemen yola çıkmadan önce saçımı bir şöyle sudan geçirmek istedim. İki köpürtüyorum şampuanla. Daha sonrasında direkt Bangkok'un sokaklarına çıkacağız. Videoya böyle giriş yapmak istemezdim de artistik, cool herkes gibi tapınaklardan oradan buradan yapmak isterdim ama bu da gezmenin bir parçası. Aha gözüme şampuan kaç. Ah, bu da gezinin bir parçasıdır. Allah gözüm. <laughs> Açamıyorum. Oh.
Yalnız Bangkok o kadar sıcak ki, o kadar sıcak ki. Zevkine de olsa şöyle arada bir gelip yüzünü başını yıkamak lazım. Ve gençler yerde kurutulmuş acı biber ile birlikte arkamda sokaktan yemek alan insanlar ile birlikte Tayland Bangkok'a selamünaleyküm konnichiwa. Yine şöyle Bali'yi andıracak şekilde bol bol scooterla etrafta gezen insanlarla birlikte Bangkok'ta bugün ilk günümüzü geçiriyoruz. Bu arada abi Tayland'da direkt ilk dikkatimi çeken şey bol bol her yerde seven eleven'in olması. Japonya market videomu izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bir yerde şu marketten varsa o yani orası güzeldir. Japonya'ya çok benziyor bu arada. Her şeyi bulabildiğiniz marketler. Şu tarafta bakın yine hazır bulabileceğiniz donmuş ürünler, yemekler. Bol bol çeşit çeşit içecekler. Yine böyle bol bol farklı farklı abur cuburlar. Baksanıza şöyle garip deniz ürünü leysler var. Neyse vallahi deli gibi Japonya'yı andıran şeyler. Yani gerçekten Bali'ye ilk geldiğimde de bunu hissetmiştim. Güney Asya kültürünün karışımı gibi mükemmel bir yer. Bir daha dakika bir gol bir yer. Şunları gördüm ya acayip mutluyum. Daha sokak yemekleri yenecek, Tay masajına gidilecek, tapınak üstüne tapınaklar gezilecek, farklı farklı kültürler keşfedilecek. Tayland mükemmel olacak. Sokakta şöyle iğrenç iğrenç şeyler satan teyzeler, amcalar. Ya abi insan coğrafyanın bu bölgesine geldiği zaman gerçekten otomatik mutlu oluyor. Dünyanın her yeri keşfetmeye değer eyvallah. Ama bu bölgenin gerçekten kendine ait mutluluğu, huzuru, ferahlığı var. Bak mesela direkt Daily Cha diyor. Bir tane bubble tea var. Fiyatı on dokuz baht. Bu arada bir Tayland bahtı yaklaşık bir liraya geliyor. O yüzden birebir gibi düşünebilirsiniz. Mesela şundan alacağım bir adet yirmi beş liraya bubble milk tea. Bir de bakın şöyle donat alayım diyorum. Tanesi on lira. <laughs> Bu arada bakın paraları şu şekil. Şöyle bir tane elli bahta elli liraya. Şöyle bir tane bubble milk tea'miz. <laughs> Ek olarak da şöyle bir tane donat aldım. Ve toplam otuz beş T L tuttu. otuz beş T L. Oha. Hmm, tadı da mükemmel. <laughs> Hemen şöyle bubble milk tea'mizi alıyoruz. Bir güzelce patlatıyoruz. Yallah yallah. Hmm. Yemin ederim yirmi beş lira demeyeceğiniz kadar çok güzel. Ve böyle sokakta kenarda alabiliyorsun yani rastgele bunları. Tayland şimdi de mükemmel. Birazcık da içindeki bubble'ları hmm. Cak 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 çiğneyebilirsiniz. <laughs> Neyse afiyet bal şekeri olsun. Böylelikle Tayland'daki güne başlıyoruz. Şakasız yemin ederim şimdiden mükemmel. Gençler random şöyle bir sokağa girdik. Garip bir şekilde acayip pembe pembe giyinen insanlar var. Hello, bye bye. <laughs> Ve görebilirsiniz bol bol sokak yemek standları var. Şurada anam babam bizim mısırımız. Şurada çok da anam babam olmayan deniz ürünleri. Şuradaki resimden de görebilirsiniz bu arada bol bol ahtapot satıyorlar. <laughs> O değil, gerçekten herkes niye pembe pembe giyinmiş onu anlamadım. Adamların bisikleti bile pes pembe ya. Herkes ya, herkes pembe ya, Allah Allah. <laughs> Bu arada adamların yani taksisi bile gerçekten pembe pembe.
Sanırım bu pembe pembe insanlar bir bankanın çalışanları, onları yemeğe mi çıkardılar, ne yaptılar, özel bir şey mi yaptılar bilmiyorum ama <laughs> diyorum ki bu insanların arasında kahvaltımızı yapalım. Şöyle güzel Japon Hamza usulü sokaktan yiyelim. Özellikle ilk günüm olduğu için bu arada ben de keşfediyorum sizinle birlikte canlı şekilde. Hani bu video rehber niteliğinde değildir. Arada hoşunuza giden şeyler varsa alırsınız, geldiğinizde kullanırsınız. Ve aha da bakın şurada bir adet sushici buldum. Hayatımda ilk defa sokak sushicisi görüyorum abi. Görebilirsiniz abi, şöyle istediğinizi tabağa dolduruyorsunuz. Umarım tazedir bunlar. Şöyle tabakta biraz toz var, onu bir <laughs> alalım. Bir tane yumurta. Tayland usulü Kaliforniya. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da alalım. Zaten zehirleneceğiz madem. Şöyle ikinci bir somon. Şurada ton balıklı var abi. Bir tane bundan alalım. Şurada yengecimiz var. Bunu da alalım. Şurada da bir tane böyle soslu bir somon var. Bundan da alalım. Şöyle on tane alırsak şöyle bir tane bedava alabiliyormuşuz. Bunu da alalım. Şöyle görebilirsiniz on bir adet. Thank you, thank you. <laughs> Allah Allah. Bu arada fiyatlara gelecek olursak şunların her bir tanesi beş lira. beş baht. Ve abi şöyle ilk sokak yemeğimiz sushi aldık. elli liraya on bir adet sushi. Mükemmel ötesi ya. Günün ilk yemeği şöyle güzel sokakta somonlu bir sushi. Umarım taze yapılmıştır. Afiyet bal şekeri olsun. Pirinci Japonya'nın pirinciyle aynı olduğu için Asya pirinci. Balık da taze. Mükemmel tadı var. Hemen şöyle bir de buranın Kaliforniya roll'u. Afiyet olsun. Hmm, deli sıcak ama yemek deli güzel. Vallahi ilk defa sushi'yi sokakta yiyorum böyle ama gerçekten keyfi başka oluyor. Hangi sokaktayız bilmiyorum. Her gün olan bir şey mi onu da bilmiyorum. Ama denk gelirseniz yiyin. Son olarak da şöyle güzel bir yengeç. Hmm, oha en güzeli bu lan. Aa, mükemmel ya. Vallahi Tayland seni seviyorum ya. Hmm. O değil de abi yağmur mağmur yağmasa da herkesin kafasında bir adet şemsiye görebilirsiniz. Aşırı sıcaktan. Ki Tayland Bangkok hakkında bir tane bilgi. Ortalamaya vurduğun zaman dünyanın en sıcak şehriymiş. O yüzden bol bol güneş kremi getirin. Sırada yapacağımız etkinlik, dürüst olayım bugüne kadar çok da sizin alışık olmadığınız bir şey. Şöyle seven eleven'dan market alışverişime? Tabii ki de hayır. Otobüs atlayıp uzaklara gitmek mi? Tabii ki de hayır. Güzelim sokak yemeklerini yemek mi? Tabii ki de hayır. Dırıt dırın, dırıt dırın. Dünyaca bilinen global o simge. Hazır aşırı sıcak bir yani ülkedeyiz ve gerçekten saçım da uzadı. Diyorum ki saçımı kestireyim. Ve dırıt dırın dırıt dırın yine şöyle şuraları sıfırladık abi. Hayırlı uğurlu olsun yeni saçımız. Şöyle umarım iki üç kere toparlayacak diyerekten sıcak havada sepseri şekilde şöyle kıpkısa kıpkısa saçlarımla yola devam ediyoruz. Bu arada şampuanıyla her şeyle yaklaşık yedi yüz lira tuttu. Saat ikiyi dokuz geçiyor. Acelemiz var, o yüzden arkada motorumuzu çağırdık Bolt'tan. Tayland'da biliyorsunuz böyle bol bol motorlarla geziliyor. Hiçbir şekilde trafiği vesaire takılmadan arabaların arasından geçe geçe böyle rüzgara vurula vurula gidebiliyorsunuz. Şu anda yaklaşık yarım saat falan gideceğiz abi motorlarla ve fiyatı yetmiş lira, aşırı uygun. Henüz kendim motor kiralamadığım için bunlarla geziyorum şu anda. Hani ben Bangkok'un trafiğinde süremem motor derseniz bu şekilde gezebilirsiniz.
Şimdi gelin hazır böyle Asya ülkesine gelmişken bir tane tapınak ziyareti yapalım. Araba trafiklerinin arasından motorla rahat rahat geçebiliyorsunuz. Mükemmel bir deneyim ya. Motor ile Bangkok'un diğer tarafına geldik. Yalnız ortam bir anda değişti ha. Peki yarım saat kırk dakika boyunca nereye geldik derseniz, Bangkok'a gelirseniz büyük ihtimalle ilk duraklarınızdan biri olacak olan Grand Palace abi. Bu arada şu gördüğünüz görüntü sadece dış kısmı. İçeriye girebilmek için kişi başı beş yüz baht ödemeniz gerekiyor. Yani yaklaşık olarak dört yüz elli beş yüz lira. Bu arada o kadar sıcak ki her köşede şöyle görebilirsiniz farklı farklı vantilatörler var. Sadece bilginiz olsun abi, beş yüz lira giriş ücreti olabilir ama girerken omzunuz ve dizinizin altı kapalı olması gerekiyor. Kadın erkek fark etmeksizin. O yüzden <laughs> şöyle görebilirsiniz abi, mükemmel mi mükemmel şal var. Eğer benim gibi şortla gelirseniz şöyle iki yüz bahta bacağımı bile açamıyorum, yırtılıyor. Size böyle şalvar aldırıyorlar bilginize. Ve malzemesi yani o kadar kötü ki. Vallahi bacağımı açamıyorum. <laughs> iki yüz lira boş yere buna gömülmeyin abi. Tapınak ziyareti yapacağınız gün uzun pantolon giyin. Hatta hemen size bir tapınak kombin çekeyim. Şöyle üstünde siyah bir tişört, altında görebilirsiniz şalvarı. Ellerimde ise bir adet şöyle görebilirsiniz. Bu tarafta Tay usulü bir milk tea, şu taraftaysa dondurma. Sıcağa karşı koruma mekanizmamız. Şöyle turuncu çay olur mu demeyin, oluyor. Dediğim gibi Tay usulü imiş. Biraz lokal bir şey içeyim derseniz bence güzel. Ama ne bileyim bir kahve ya da süt çikolata kesinlikle bundan daha güzel. Şu tarafta dondurmamız. Vallahi anam babam dondurma otuz üç derece sıcağın altında. Hazır olduğumuza göre gelin birazcık da tapınak gezelim. Bu arada kraliyetin görebilirsiniz çöpü bile ciks. Ve gençler şöyle yarı tavuk, yarı horoz, yarı insan olan burası, arkamda gördüğünüz bu kompleks Kraliyet Kompleksi olarak geçen Grand Palace, pardon Grand Palace olarak geçen Kraliyet Kompleksi bin yedi yüz seksen iki yılında Siam Kraliyeti Bangkok'a başkent taşıdığı zaman yapılıyor. Ve görebilirsiniz gerçekten aşırı güzel. Zaten Bangkok'un önemli simgelerinden bir tanesi. Şöyle rengarenk mimarisi, farklı farklı heykeller. Bakın abi görebilirsiniz, herkese şu filliden vermişler. Bana şöyle kahverengi bir şey verdiler. Ve vallahi çok kötü ya. O kadar yakıyor ki. Diğer o filli olanı elledim. Pamuk kumaş acayip güzel. Yumuşacık, hava geçiriyor. Benim ki anlasam pişik oldum ya yürürken. Allah Allah. Ama neyse, tabii ki de pozitif. Hayat güzel. Pişik olacaksak da şöyle Tayland'ın kraliyet kompleksinde pişik olalım.
<clears throat> Bu arada ufak azıcık eksik bir bilgi vermiş olabilirim. Çünkü esas Grand Palace arkamda gördüğünüz saray abi. T şuradan başlıyor. Şöyle şuraya kadar giden aşırı büyük bir alan. <laughs> Bu arada baya baya gri bulutları görebilirsiniz. Ağustos ayı Tayland'ın yağmurlu sezonu olarak bilinen ay olduğu için aslında neredeyse her gün, yani girerseniz hava durumuna her gün yağmurlu gösteriyor. Ve bakalım bugün daha yağmadı ama görebilirsiniz gri gri bulutlar. Her an yağabilir yani, öyle bir durum var. Bir de bol bol anime izleyen birisi olarak her an sanki özellikle akşamları falan şu heykeller canlanacak gibi his oluyor. Acayip eğlenceli. Şöyle kapının iki tanrı koruması. Elinde de One Piece'in Akuma no Mi'si var, görebilirsiniz. Şöyle geçitlerden geçtiğiniz zaman sizi yine böyle bambaşka görüntüler karşılıyor. Bu hissiyatın doğru tabiri majestik. O değil de tuvalete geldim ve ben saçımı kestirdiğimi unutmuşum ya sıcaktan vallahi, ama fena olmamış sanki. Yani saçım şöyle aynada ilk defa görüyorum kendimi. Vallahi yaz sıcağında saç kestirmek yapabileceğiniz en iyi güzel şey. İkinci yapabileceğiniz en iyi güzel şey de tuvalete girmek, çünkü görebilirsiniz, görebilirsiniz. Buz gibi klima var. Abi çok güzel koktuğu söylenemez ama o kadar güzel ki klima. Pöfür pöfür yüzüne vuruyor. Ah mükemmel. <laughs> Bu arada yavaş yavaş yağmur çiselemeye başladı. Yağacak gibi. Vallahi nazar değdirdik ya. Ne güzel güllük gülistan güneşli gidiyordu. Tapınaktan çıktığımıza göre yapacağımız ilk iş şöyle parmağımızı pantolonumuza sokup haşırt diye şöyle indirmek. İki şöyle kalçamızı sallayıp.
Bu deli mi?
Vallahi yemin ederim pişik oldum. Şöyle şalvarımızı bir çıkarmak. Yemin dünya var ya. Thank you. Ve Güney Asya ikliminde şöyle güzel bir mango juice olmadan olmaz. Hele hemen açarız. Şerefe diyerekten aa, afiyet bal şeker olsun. Vallahi taze taze sıkılmış bir mango buz gibi. Şöyle bir şişesi yaklaşık kırk baht, kırk lira. Afiyet olsun. Hmm. Az önce gittiğimiz kraliyet kompleksinin yakında iki tane daha tapınak var. Ve abi onlardan ilki Wat Po denen Reclining Buddha, yani yatan Buda'nın olduğu tapınak. Girişi üç yüz baht. Tapınağın kendisi o kadar da büyük değil ama Buda'nın kendisine gelecek olursak hikaye başka. Enine kırk altı, yükseklik olarak da on beş metre büyüklüğünde Buda'nın sadece kafasını görebilirsiniz. Aşırı büyük. Ve te buradan başla şöyle ta nereye kadar ayağı uzanıyor. Ufak bir mola. Allah'ım yarabbim. Ta şuradan geliyor ve dırıt dırın görebilirsiniz. Şurada da bilmem kaç numara ayakları abi. Ayak numarası benden büyük olan bir Buda heykeli. Bilmeyenler için bu arada kırk dokuz numara. Ve bakın ayak tabanını altıda desen desen. Instagram'a etrafımda son iki ayla şöyle tatlı bir post çekmelik güzel bir yer. Vallahi sizi bilemem ama bence gelip görmeye değer. Bir de abi bahçede yalandan da olsa su akıyor. O yüzden bunun da serinliğiyle birazcık esiyor. Aşırı iyi özellikle bu sıcakta. Ya Ağustos'a gelip de sıcak demem benim saçmalığım ama <laughs> gerçekten deli sıcak var.
Ve ikincisi de şöyle görebilirsiniz. Wat Arun denen nehrin karşısında kalan bir tapınak. Birazcık pahalı ama Bangkok'ta yapabileceğiniz güzel etkinliklerden bir tanesi. Şöyle tapınak manzarasıyla birlikte güzel bir yemek yiyebilirsiniz. Hatta benim yaptığım gibi akşamüstü gelirseniz de günü burada batırabilirsiniz. Ve gençler şöyle görebilirsiniz, bir adet margarita pizza fiyatı üç yüz kırk baht. Şu tarafta da yine bir tane Apple mocktail'imiz var. Bunun da fiyatı üç yüz baht. Yani şöyle elimde görebilirsiniz, yaklaşık altı yüz bahtlık, altı yüz liralık bir yemek var. Unutmayın, gelmek istiyorsanız rezerve kesin yaptırın. Bana sadece bir saat kalabileceğimi söylediler ve bir tane yemekle içecek almanız şart. Ama abi şöyle bol bol peynirliyle birlikte margarita pizza. Karşımda size güzel mi güzel bir manzara. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Hmm. Hmm. Şöyle yine alıyorum bir dilim. Günü burada önce batırıyoruz çünkü bildiğiniz üzere Bangkok'ta esas hayat gece başlar. Ondan önce ufak bir yani enerji depolaması gibi düşünün bunu. Hmm. Yalnız direkt annelerin yaptığı pizza olur ya, evde lavaşın üstüne peynir koyarlar. Aynı o. Baksanıza kıtır kıtır. Afiyet olsun. Ve güzelim güzelim güneşi güzelce batırdık. Bu arada tam şu tapınağın yanında şurada şimşek çakıp duruyor. <laughs> Aha, gördünüz mü? Yani yüzde doksan dokuz şu anda şurası kara bulut, yağmur dolu. Ama henüz şansıma <laughs> buraya yağmur yağmadı, iyiyiz yine, hala kuru şekilde devam ediyoruz. Ve dediğim gibi burada güneşi batırabilirsiniz. Güzel bir spot. Meşhur yani Bangkok'un sunset spotu. Zaten herkes burada fotoğraf çekiniyor. Bu arada bakın pembe pembe taksiler. Şu tarafta da şöyle rengarenk tuktuklar. Artık yavaş yavaş yani Tayland'ın, Bangkok'un gece hayatına geçiş yapacağız. Ama bunun içinde Bangkok'un birkaç tane özel yerleri var. Ve aralarından belki de en meşhuru. Tabii hemen şöyle Bolt'u açıyoruz. otuz yedi baht'ta çağırıyorsunuz motorunuzu. Ve arkadaşlar tabii ki de şöyle yine güzelce motorumuzu atlıyoruz. Gecenin serinliğiyle pöpür pöpür yolda süzüle süzüle gidiyoruz. Dırıt dırın, dırıt dırın. Yine şu tarafta da dırıt dırın. Tayland, Bangkok deyince gece hayatının en aktif olan yerlerinden bir tanesi. Gece kulüplerden, barlardan, sokak yemeklerinden, farklı farklı böyle standlardan. Büyük ihtimalle benim en çok seveceğim yere geldik abi burada. Ki fark ettiyseniz henüz böyle düzgün bir sokak yemeği yemedik. Burada biraz lüks bir bar. Burada etek mayo satan bir yer. Ve buralardaysa bol bol sokak yemekleri. Tayland'da içmek legal olduğu için bol bol böyle dükkanlarını görebilirsiniz. Acayip canlı bir yer abi. Vallahi bol bol sokak yemekleri. O koku var ya, o koku abi, baharat kokusu iğrenç, böyle hafif çürük ama yediğinde güzel olduğunu bildiğim bir koku. Bu arada yine şurada bir tane barımız var, gece kulübümüz var. Bangkok'un en canlı sokaklarından bir tanesi. Khao San Market diye geçiyor bu arada. Ha, gelirseniz tavsiye eder miyim? Onu şimdi birlikte göreceğiz.
Bu arada abi bakın şurada mavili bir abi görebilirsiniz. Is it scorpion real?
Yeah, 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 yeah.
Adam ciddi ciddi akreple böyle örümcek falan satıyor. <laughs> Ve arkadaşlar ilk durağımız, size birazcık ayak görüntüsü göstermek zorunda kalacağım ama yüz seksen bahta yarım saatlik ayak masajı aldım. İster boyun, ister sırt, ister tüm vücut, ister sadece ayak. Özellikle on beş saat uçak yolculuğu ardından bugün benim ayağım bitmiş vaziyetteydi. Ve şu an abiyle var ya o kadar <laughs> O kadar güzel ki sol el şu an sol ayağımda ve sol ayağımın yorgunluğu gitti yani, öyle söyleyeyim. Öyle nokta atışı, öyle pinpoint bastırıyorlar ki o baş parmaklarını ve acayip de güçlüler. Of var ya, yemin ederim o ağrıların, yorgunluğun akıp gittiğini hissedebiliyorsun. Gelirseniz ki zaten bundan sonra da her gün yaptırırım ben. Oo, bacak bacak kaldırdı abi, bir şeyler yapıyor. Kesinlikle Tayland'da bir masaj yaptırın. Mümkünse de her gün yaptırın. on numara beş yıldız. Gerekten şöyle yarım saat dedik ama kırk kırk beş dakika temizinden hem ayak hem de biraz boyun, baş, kafa falan yaptı abi. Güzel bir masaj sonrası bütün yorgunluğu attık. O değil de daha birinci günüm olmasına rağmen en az bir iki hafta geçirmişim gibi hissediyorum <laughs> Tayland'da. Sokaktan şöyle yemek standları geçiyor ya. Mükemmel ya. Aa, bakın şurada timsah eti görebilirsiniz. Ve abi tabii ki de bir sonraki durağımız. Güzel mi güzel bir adet de olsa sokak yemeği yiyeceğiz. Bu arada sokak yemeği demişken şu ablanın yani <laughs> kutusunun içindeki şeyleri görebilirsiniz. Yılan, tarantula, akrep hepsi var. Ama bugünlük safe takılıyoruz. Daha böyle arkamda görebileceğiniz resmi güzel olan şeyler, görünüşü güzel olan şeyler yiyoruz. Zaten şöyle görebilirsiniz, şeflerimiz pişiriyor yemekleri. Allah! Ve fiyatlar da ortalama her şey abi altmış yetmiş lira. Şurada da elli liraya shake'imiz var. Bakın şurada abimiz yapıyor taze taze meyvelerle. Ve gençler şöyle öncelikle bir tane mangolu içeceğimizle birlikte sokak yemeklerini aldım. İki adet yemek aldım. Buraya gelirken de Instagram'da etrafımda son iki ayla herkes ama herkes bir tane pad thai kesin denemem gerektiğini söyledi ki buranın böyle meşhur yemeği, en en meşhur yemeğiymiş. Tay usulü bir noodle abi. Hemen şöyle çubuğumu alıyorum. Noodle'umdan alıyorum abi. Ki yapısından da görebilirsiniz biraz böyle vıcık vıcık. Tam olarak neyden yapıldığını bilmiyorum ama böyle beyaz beyaz normal hamur noodle'lardan değil. Afiyet olsun. <laughs> Hmm. Hani manzara eşliğinde pizzayla günü batırmak da güzeldi ama şöyle pis bir ortamda bunu yemenin keyfi apayrı. Afiyet olsun.
Hmm. Neye benzeteceğimi bilemedim lan. Sadece çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ve şunun fiyatı altmış baht abi. altmış liraya geliyor neredeyse. E bununla biter mi? Tabii ki de hayır. Bir tane daha yemek aldım. Görünüşü benziyor olabilir ama bu da pad see denen bir şey. Bu da böyle soya soslu bir makarna. Yine şöyle çubuğumu çıkarıyorum. Ki bakın rengi de birazcık daha koyu diğerine göre. Yine şöyle soya soslu makarnamız afiyet olsun. Hmm. Fena değil. Bu arada ben böyle tavuklu aldım ama istiyorsanız domuz etlisi de var. Yok domuz yemem diyorsanız deniz ürünü olan da var. Benimkisi tavuklu. Aa, bunun tadı başta güzel ama daha sonra birazcık da böyle dumanda pişmiş ete benziyor. Kötü değil kesinlikle. Şöyle yine afiyetle. Hani önüme koysalar yerim ama kendim bizzat tekrar alacak olsam pad see yerine kesinlikle pad thai tercih ederim. Yine şöyle gösteriyorum, bol bol tavuklu, afiyet bal şeker olsun. Efsane. Yemeğimizi de yediğimize göre günün kapanışını tabii ki de <laughs> Tayland'ın gece hayatıyla yapacağız. Daha ilk gecemiz. Aşırı yorgunum. Daha bu video editlenecek, sizlere yüklenecek, YouTube atılacak vesaire. Daha bu gece işim çok. O yüzden Tayland'ın belki de en meşhur olduğu şeylerden biridir buranın gece hayatı. Hello. <laughs> Daha birçok Tayland gecesini göreceğiz ama bu arada bakın buradaki bütün insanlar sizi mekanlara çekmeye çalışıyor. Acayip çok insan var yani, görebilirsiniz. Onun dışında görebileceğiniz bazı şeyler, eğer çocuklarınızla izliyorsanız on yirmi saniye lütfen ileri gidin. Tayland'ın meşhur. Yine aynı şekilde bu tarafta da çok var. O değil de şaka maka bayağı iyiler. Yani ortamı görebilirsiniz. Aşırı iyi. Yeah, I'm feeling alright. Best fucking night of my life. Ve bu arada saat daha dokuz yani. Yeni dokuza geldi. Ve bütün mekanlar yani bangır bangır. Hello. <laughs> Aktif modda. Vallahi hafta içi bir de hafta sonu buralar nasıl hayal edemiyorum ki onu da birlikte göreceğiz. Ama en azından bu gece yine hatırlatmak isterim, daha ilk günüm. Ve bir sonraki mekan, tabii bu mekanda yine Bolt'a atlayıp yaklaşık yarım saat arabayla gitmek gerekiyor. Önce yine Bolt'a atlayıp taksiyle kırk dakika gittikten sonra abi şöyle görebilirsiniz Tichuca Rooftop Bar denen gece on ikiye kadar açık sadece ama şöyle arkada görebilirsiniz mükemmel Bangkok manzarası ve böyle tam arkamdaysa bir tane ışık ışık ağacın altında herkes eğleniyor, Keyfini çıkarıyor. Vallahi arkadaşlar mekan güzel, müzikler güzel, ortam da güzel. Dürüst olayım, az önceki o sokak havasından bambaşka çok eli çok eğlenceli bir ortam var. Ve bununla birlikte bu videoyu bitirmek istiyorum. Tayland'da daha ilk günümüz. Daha yapılacak çok şey var, gezilecek çok yer var. Ama şimdiden bu ülkeye aşık oldum diyebilirim. Bakalım daha bizleri neler neler bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Bay bay. Geceyi şöyle seven eleven'da bir onigiri ile bitiriyoruz. <laughs> Hayat mükemmel.